Yani ülkemde futbol bir aksiyon filmi senaryosu gibi ilerliyor. Hadi siz sahadasınız. Siz nasıl saldırırsınız Fenerbahçe Başkanı? Ya sürekli bir olay örgüsü. Fenerbahçe formasını yakmak ne demek ya? Yani benim ülkemde gerçekten bu kadar iyi filmler yazılıp çekilmiyor ya. Biz daha kendi içimizdeki lig maçlarını organize edemiyoruz, yönetemiyoruz ki. İlk haftalardan hakemlerimizin önüne almamız lazım. Bir standarda ihtiyaçları var. Hoş geldiniz. Tersim Pistir'le karşınızdayız. Yoğun bir hafta bizleri bekliyor bu arada. Temsilcilerimiz Avrupa Arenası'nda olacak. Bir taraftan gelişmeleri takip edeceğiz. Diğer taraftan da olaylı bir hafta sonunu geride bırakmaya çalışıyoruz. Hala yankılar devam ediyor. Birkaç cümleyle biz de oynanan maçların üstünden geçmeye çalışalım. Şimdi tabii baktığımız zaman aslında haftanın açılışı dediğimiz maç Galatasaray biliyorsunuz. Galatasaray'da özellikle son Tersim Pistir'de bir Kerem Aktürkoğlu parantezi açmıştık, hatırlayacaksınız. Hatta Volkan'la karşı diyaloglarımız vardı. Neden böyle oluyor? İçeride gerçekten bir şeyler mi oluyor şeklinde. Bence Kerem için e, iyi bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Zaten maç öncesinde de taraftarın pankartı vardı, hatırlayacaksınız. Barış'la Kerem'e, ikisine siz bizi şampiyon yapacaksınız şeklinde. Kerem tabii gündemdeki konularla ilgili de herkes konuşuyor. Sonra bir gün belki ben de konuşurum şeklinde bir açıklama yapmış. Tabii burada sorun içerideyse, yönetimselse, çünkü biz burada o gün konuşurken ne demiştik? İçeriden birilerinden mi dışarıya haber çıkıyor şeklinde de konuşuluyor böyle kulislerde. E bence gerek yok böyle bir şey, bir sıkıntı da yok bence. Kerem zaten saha içerisinde de gayet iyi. Sıkıntı aramamak lazım. Problem yaratmamak lazım. Galatasaray biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi arenasındaki tek temsilcimiz olacak. Fenerbahçe artık yok. Fenerbahçe ile ilgili bu noktada bir beklentimiz de kalmadı. Başka bir kulvarda devam edecek. Çarşamba günü de Young Boys'la karşılaşacak Galatasaray. Artık gözümüzü kulağımızı Galatasaray çerçevesinde zaten oraya çeviriyoruz. Şimdi tabii olaylı Göztepe Fenerbahçe maçıyla da ilgili. Yani arkadaşlar gerçekten sabahtan beri burada konuşuyoruz. Kendi içimizde de değerlendirmeye çalışıyoruz ve Tersin Pistir gerçekten zor bir format. Yani ben bu konuda sabahtan beri burada ekip arkadaşlarımla da aynı şeyi birbirimize söylemeye çalışıyoruz. Tek başımıza yorumluyoruz. Tek başımıza konulara hakim olmaya çalışıyoruz. Yani burada şimdi yanlış bir şey de söylemek istemiyorum açıkçası. Yani ülkemde futbol bir aksiyon filmi senaryosu gibi ilerliyor. Her şey kaldığı yerden devam ediyormuş ve her geçen günde kötülü, kötüleşiyormuş gibi Soner. Yani gerçekten biz biraz soluklanalım dedik. Avrupa Şampiyonası geldi. Hadi dedik lig başlıyor. Gerçekten olayları nasıl açıklamamız gerektiğine dair bir bilgim, bir fikrim yok. Bu arada olaylarla ilgili net bir bilgimiz de yok. Şimdi ne oldu desek, olaylara en baştan gerçekten konuşmaya çalışsak yetkililerden gelen çok böyle şeffaf açıklamalar da yok. Şimdi karşımızda bir tarafta tabii ki emniyet var. Orası İzmir. Ya daha geçen yine aynı örneği vereceğim. Son Tersin Pistir'de dedim ki Göztepe geldi, hoş geldi. İyi ki geldi. Bir İzmir takımı. Tribünlerini çok severiz. Evet, yüksek enerjileri vardır ama Göztepe tribünlerini de sevmeyen yoktur yani. Hani ben hem severim hem sayarım. Akıl alır gibi değil. Yaşanan birçok olay. Anlamakta gerçekten zorlanıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki yine tabii ki siz Fenerbahçe adına bir şeyler söylememizi istiyorsunuz haliyle. Ya tabii ki şimdi neden taraftar sahaya alınmasın?
Neden taraftar parasını vermiş, vaktini ayırmış, oraya kadar gelmiş? Neden içeri alınmasın? Güvenlik zafiyeti. Nasıl bir güvenlik zafiyeti? Güvenlik zafiyetinin şeyi çok açık. Anlamı çok açık. Elinizde ihbar mı var? Saha içerisinde bir sıkıntı var. E şimdi baktığınız zaman takım iki sıfır önde. Eminim Ali Koç'un niyeti de kötü değildir. Ali Koç maç iki sıfır öndeyken ister miydi bu maç iki iki berabere bitsin? Niye kalksın yerinden işte tribüne, taraftarına destek olmaya gidiyor? Kimse şimdi burada kötü niyetli diyebilir mi? Tabii ki diyemez. Ama şimdi burada şöyle de bir durum var. Sonra neden siz sahadasınız? Hadi siz sahadasınız. Siz nasıl saldırırsınız Fenerbahçe Başkanı? Ya sürekli bir olay örgüsü. Sürekli bir olay örgüsü. Yani benim ülkemde gerçekten bu kadar iyi filmler yazılıp çekilmiyor ya. Ya inanılmaz bir durum. Şimdi biz bunları alalım. Neyi neresinden değerlendirelim Allah aşkına ya? Kime ne söyleyelim? Kimi suçlayalım? Kime eleştirelim? Şimdi ben kime ne söylesem bu videonun altı ben eminim küfür kıyamet olacak. Şimdi ben Sayın Ali Koç'a diyeceğim ki mesela efendim siz niye sahanın kenarındasınız diyeceğim. Ya ben kötü niyetlidir demiyorum. Ben tabii ki Fenerbahçe formasını yakmak ne demek ya? Hiç formayı yakamazsınız. Ne forması olursa olsun üstünde sonuçta Türk bayrağın da var. Fenerbahçe formasını yakmak ne demek? Bir kere ne oldu? Sabahtan beri mesleki şeyimi gözden geçiriyorum. Fenerbahçe ile ilgili İzmir'de daha önce bir gerginlik oldu mu? Ne oldu? Ne bitti? Ne yaşandı? Ha niye böyle bir şey olsun ki bir Göztepe deplasmanında? Ya siz öngörebilir miydiniz bunu? Ben de burada diyorum ki Cuma mı çektik ya tersi pisti? Çok güzel maç olacak falan dedim ben, hatırlıyor musunuz? Göztepe tribünlerini çok özledik falan dedim. Ya ne oluyor? Daha ligde kaçıncı hafta? Daha ne oldu ki yani? Yarış kızışmadı, bir şey olmadı. Ya anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Yani kitlendiğimiz, kaldığımız bir konu. Burada tabii ki emniyet de devrede. E, emniyetin devrede olduğu, eminim İzmir Valiliği de devrededir bu arada. E, karşımızda Sayın Ali Koç var. Ali Koç neden yerde olsun ya? Neden öyle bir darbeye maruz kalsın orada? Fenerbahçe taraftarı o muameleyi neden görsün? E şu soruyu da soruyoruz tabii ki. İzmir Emniyeti neden güvenlik zafiyet açıklaması yapsın? Yani bütün bu soruların cevaplarını kim verecek bilmiyorum. Federasyonumuzun hak mahrumiyeti cezası vardı diye hatırlıyorum Sayın Ali Koç'un. Bu hak mahrumiyeti cezasının zaten başkanların stada girişini engellemediğini biliyoruz. Biz bu soruyu yok mu? Bu, hak, bu olmadığı anlamına gelmiyor. Biz bunu Ertuğrul Başkan'a da daha önce açık açık sormuştuk zaten. Parayı ödediğiniz zaman zaten stada girebiliyorsunuz. Yani oradan bir şey söylemeye de gerek yok Ali Başkan'a. Hak mahrumiyeti cezanız var, sahada ne işiniz var? Ben sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Orada bir güvenlik zafiyeti var ise, siz gerçekten destek olmak için taraftarınızın yanına gittiyseniz, dönüş yolu neden orası? Dönüş yolu neden orası? Sizin o anda güvenliğinizin sağlanabileceğiniz garantisini size kim verdi? Ya orada başka bir şey olsaydı? Yani emniyet demiş ki güvenlik zafiyeti var, taraftarı alamıyorum. Siz sahadasınız. Ya sizin güvenliğiniz orada? Tövbe bismillah ya, aklıma kötü kötü şeyler de getirmek istemiyorum. Yani gerçekten futbolun dışında her şeyi konuşuyoruz. Arkadaşlar bu arada aklımdayken videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Gelelim Beşiktaş maçına. Beşiktaş'la ilgili ne o?
Euro iki bin otuz ikiye gitmek almak
Ha.
E, Anıl çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki yıllar içerisindeki organizasyonlara talibiz ya biz önümüzdeki yıllardaki organizasyonlara. Bize nasıl verecekler bu organizasyonları? Anıl söyledi yayınlayan önce. Çok da doğru söylüyor bu arada. Bize bu organizasyonları nasıl verecekler? Nasıl bir marka yönetimiyle biz bu organizasyonlara talibiz? Böyle mi yapacağız Dünya Kupası'nı, Avrupa Şampiyonası'nı? Böyle mi yöneteceğiz süreci? Biz daha kendi içimizdeki lig maçlarını organize edemiyoruz, yönetemiyoruz ki. O anlamda Anıl'ın söylediği şey çok doğruydu gerçekten. Gelelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta işler yolunda ama hala çok ciddi eksikler var. Özellikle savunma bloğunda, özellikle bek lazım. Onun dışında Muçi ile ilgili şahsen ben iyi hissettim. Çünkü Muçi ile acaba Bronckhorst olmayacak mı ya da Muçi gözden çıkarıldı mı şeklinde daha önce konu görmüşsünüzdür. Sağda solda da haberler var. Muçi sonuçta yedek kulübesinde de bence faydalanabilecek bir isim. Önemli de bir isim. Beşiktaş'a maliyeti olan da bir isim. Oynatılmayacak mı, gözden çıkarıldı mı şeklinde merak ediyorduk açıkçası. Dün akşam karşılaşmada ben Muçi'yi gördüğüme şahsen sevindim. Beşiktaş'ta dediğim gibi işler yolunda gidiyor ama bu seviyeyi korumak lazım. Transferdeki seviyeyi, sahadaki hücum anlamındaki, organizasyon anlamındaki seviyeyi. Yani Beşiktaş'ın daha transfere ihtiyacı var bu arada. Özellikle savunma anlamında. Tekrar söylüyorum, bek de lazım. Ama şu anda bence taraftarın da etkisiyle Beşiktaş çok fazla konuşulmuyor belki gündemdeki diğer konulardan dolayı ama bence ligin favorisi durumunda. Güzel bir başlangıç yaptı. Perşembe günü de bu arada hem Beşiktaş'ın hem Trabzonspor'un hem de Başakşehir'in maçı var. Lugano'yu tanıyoruz yakından. Fenerbahçe ile oynamışlardı. Bu arada Fenerbahçe yine Şampiyonlar Ligi'nde yok. Bu detayı da aslında konuşmamız lazım. Futbol zemininde, futbol anlamında konuşmamız lazım. Ama sıra oraya da gelmiyor ne yazık ki. Dediğim gibi önümüze bakacağız. Organizasyonlar devam ediyor. Takımlarımız diğer kulvarlarda. Tabii ki ligdeki bu hakemleri de konuşabilirsiniz. Hakemleri de tartışabilirsiniz ama ben maç nezdinde şu anda hakem konuşmayı doğru bulmuyorum. Hakemlerimizin bir standarda ihtiyacı var. Özellikle de bakın bunu ilk haftalardan söylüyorum. İlk haftalarda doğru bir zemin oturtursanız, hakemlerimizin bir standardı olursa ki bunun yapılması lazım. Ben federasyondan acilen bu konuyla ilgili bir şey bekliyorum. Yani bir hakem o maçta o öyle davrandı, öteki böyle davrandı. Yok işte pozisyon benzer, yoksa biz yıllardır zaten aynı tartışmaların, aynı girdabın içinde gidip geliyoruz. Hakemlerimizle ilgili VAR hakemi, VAR hakemi burada müdahale eder mi etmez mi? Biz bunun etmediğinin örneklerini de gördük daha önce. Bakın yine de maç boyutuna indirgemek istemiyorum hakem tartışmalarını. İlk haftalardan hakemlerimizin önüne almamız lazım. Bir standarda ihtiyaçları var. Genel geçer bazı kurallara ihtiyacımız var. Bu böyle her maç özelinde tartışacağımız, yine aynı gerginlikleri yaşayacağımız bir detay değil. Federasyonumuza güvenmeye çalışıyorum. İlk göreve geldikleri andan beri adalet dediler çünkü. Umuyorum ki gerekeni yapacaklardır. Bu yaşanan olaylarla ilgili federasyonumuz ne söyleyecek? Nasıl bir yaptırım olacak? Onu da çok merak ediyorum. Bu arada işleri zor. Daha yeni göreve geldiler. Şu an herkesin federasyondan bir beklentisi var. Valla ben olabildiğince şahsen sakin ve sağduyulu eleştiriler yapmaya çalışıyorum. Bakalım federasyonumuz nasıl bir yol haritası izleyecek.
Yani Premier Lig'de yapılan hakem e, standardını uygulayabilirler. Hakemler başta hangi takımı tutuyorsa bunu bildirip daha sonrasında da o hakemi e, o takımın maçlarında oynatmıyorlar. Premier Lig'e böyle bir standart geldi hakem noktasında. Bizde de uygulansa bence etkili olacağını düşündüğüm standartlardan bir tanesi.
Ya bizde kural standardı da yok Mert. Kural standardı yok bizde ya. Ya dünya üzerindeki en popüler oyunlardan biri futbol. Bir kural kitabı var. Oyunun kuralları var. Neden kararlarınız sürekli git geldi? Neden? Şimdi sek hepimiz hakemiz mesela. Senin benden kural kitabının dışında farklı bir karar alma yetki ya. Bir standart lazım ya. Bu bir oyun. Oyunun da kuralları var. Hepiniz çıkın. Kuralı neyse kitapta nasıl yazıyorsa uygulayın. Yani bizim bu anlamda da bir standarda ihtiyacımız var. Yani bu anlamda böyle maç maç hakem tartışmaya gerek yok. Daha zaten ikinci haftadayız. İkinci haftayı bitirdik. Vallahi ben hep geçen sezonla ilgili şunu söyledim. Hiç böyle bir sezon hatırlamıyorum dedim. Biz bu sezonu çok zor geçirdik. Çok zor kapatıyoruz dedik. Bu sezonun sinyalleri de bana çok normal gelmiyor. Sezon çok gergin başladı ve ben ya bugün Fenerbahçeli olsam şu anlamda gerçekten çok üzülürüm. Her olayda, her sahnede Fenerbahçe gerçekten. Yani olaylar Fenerbahçe'nin etrafında dönüyor da diyebilirsiniz. Bakın suçlamıyorum. Kimseyi suçlayarak burada reyting kasacak halim de yok zaten. Zaten benim öyle şeylere ihtiyacım da yok. Ama burada birilerinin gereken adımları atması lazım. Yani ben şurada Fenerbahçe niye Şampiyonlar Ligi'nde değil diye konuşmak isterdim. O zaman da bize kızıyorsunuz. Yani bu soruyu sorduğumuzda da bize kızıyorsunuz. E, iki ikilik bir beraberlik var. E, umuyorum ki ilerleyen haftalarda Fenerbahçe bir, bir puanı aramaz. Kim isterdi ki yani iki sıfırlık maç iki ikiye gelsin? Kim isterdi ki yani? Yani bu anlamda zor bir sezon bizi bekliyormuş gibi hissediyorum. Hayat yardımcımız olsun. Beğenmeyi unutmayınız videomuzu. Kaç takipçideyiz bu arada? Ona da bakmadım. Bir on bin olalım artık ya. Kanalımıza abone olmanızı da bekliyoruz. Yorumlarınız da bizim için çok önemli bu arada. Özellikle ee, böyle konularda, böyle olaylarda siz ne düşünüyorsunuz? Taraftarın Sesi programımızı başlatmak istiyoruz bu arada. Yavaş yavaş başlayacağız yeni sezonla birlikte. Sizler de başvurmak isterseniz videonun altına eğer bize ulaşırsanız Mert zaten size gerekli geri dönüşü sağlayacaktır. Teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için. Görüşmek dileğiyle diyelim şimdilik. Hoşça kalın.